Cümleten selamun aleyküm. 4 Kasım 2024 günlerden pazartesi. Gazi Mahallemizde yapımı devam eden taziye evimizin yapım aşamalarından sizlere bahsetmek istiyorum. Derneğimizin öncülüğünde ve hayırsever vatandaşlarımızın destekleriyle yapımı devam eden Gazi Mahallemizdeki taziye evimizin tamamen yer kalebodur işleri bitmiştir. Pimapen pencerelerimiz takılmıştır. Duvarlarımızın alçıları çekilmiş, zımparaları yapılmıştır. Sadece boya ve badana işlemi kalmıştır. Bundan sonra yapılacak olan işlerimiz de şu an fayanslarımız yapılmaya başlanacak. Mutfaklarda, tuvalet ve banyolarda fayanslarımız yapılacak. Şu an fayanslarımız geldi, aşağıdan yukarıya doğru taşıyorlar arkadaşlar. Kapı ve pencereler eksik olan yerler var. Buralar takılacak. Pimapenlerimiz takıldı. Bu bölüm bayanlar bölümündeki. Şöyle bayanlar bölümündeki odadan başlayayım. İşte burası şu anda bir idari oda olarak düşünülmekte. Bayanlar bölümünün şöyle bir, eskiden burası tuvaletti. Buranın da yine bir mutfak gibi değerlendirileceği söyleniliyor planda. Şöyle uzunca bir koridorumuz, görmüş olduğunuz gibi yer kalebodurlarımız tamamen döşendi. İkinci oda misafir odası. Pimapenleri takıldı, alçıları çekildi. Buranın banyo ve tuvalet işlemlerinde fayanslar yapılacak. Fayans işleri kaldı. Yine ikinci bir misafirhane odamızın yine aynı şekilde görmüş olduğunuz gibi pencerelerimiz takıldı. Kalebodurlarımız döşendi, alçılarımız çekildi. Badana boyası kaldı. Yine banyosunda fayans işlemleri ve işte lavabo ufak tefek eksiklikler zamanla tamamlanacak.
Koridorumuzdan devam ediyoruz. Bayanlar bölümüne taziye alanına giriş yaptığımızda geniş, ferah, aydınlık bir alan bizi karşılıyor. Yine içerisinde bir mutfak söz konusu. Gördüğünüz gibi ne güzel tertemiz camları, pencereleri, ısıtma sistemleri, elektrik tesisatları, kale bodurları yapılmış. Fayans işlemleri yapılacak. Çok yol kat ettik. Bugüne kadar destek veren, emek veren herkese sonsuz teşekkürler. Birlik ve beraberlik içerisinde taziye evimizi mahallemize kazandırmış olacağız inşallah. Şöyle baştan çekeyim, ilerleyeyim. Şimdi erkekler bölümüne doğru ilerleyeyim. Eski halini de hatırlıyoruz buranın. Harabeydi. Şimdiki hali de saray gibi maşallah. Erkekler bölümünde şöyle bir bölüm. Buraların hep fayansı yapılacak. Şöyle yine tuvalet bölümü, lavabo bölümü görmüş olduğunuz gibi. Erkekler bölümünde de taziye alanı, yine yer zemin kalebodurlarımız döşenmiş. Zaten buraların pimapenleri vardı. Duvarlarının, tavanlarının en ince ayrıntısına kadar alçısı çekildi. Sadece boya ve badana işlemleri kaldı. Prizdi, işte lambaydı, ısıtma ekipmanlarıydı. Bu tarz eksikliklerimiz ve ondan sonra da plan ve proje dahilinde masa sandalye gibi düzenlemeler de yapıldıktan sonra tamamlanmış olacak ve çevre düzenine inşallah geçilecektir. Her zaman söylüyoruz, yine söylüyorum, yine hatırlatmak istiyorum. Bu güzel eserde, bu güzel projede katkısı olan tüm hemşerilerimize, dernek yöneticilerimize, dernek üyelerimize, hayırsever vatandaşlarımıza sonsuz teşekkürler sunuyoruz. Katkı sağlamak isteyen tüm hemşerilerimizi desteğe davet ediyoruz.
Bu videonun açıklama kısmında detaylı bir şekilde hesap numaralarımızı, derneğimizin hesap numaralarını paylaşacağız. Gönlünüzden ne koparsa, az çok demeden benim de bir tuğlam olsun, benim de bir katkım olsun diyen tüm hayırsever hemşerilerimizin desteklerine talibiz. Bu güzel eseri mahallemize bırakacağız. Geleceğimize bırakacağız. Çok güzel işler yapılacağına eminim. Tabii ki buranın yapımı kadar buranın bakımı da çok önemlidir. İnşallah uzun süre tertemiz mahallemize hizmet etmeye devam edecek burası. Yapanlardan, yaptıranlardan, emek verenlerden tek tek Allah razı olsun diyoruz. Hayırlı günler.